Yıl bin dokuz yüz yirmi bir. Avrupa, Büyük Savaş'ın yaralarını sarmaya çalışıyor. Bu fısıltılar arasında, bir sırrı olan İsviçreli bir öğretmen olan Paul Amadeus Dienach'ın hikayesi yer alıyor. Dienach, tam bir yıl sürecek derin bir uykuya, komaya girer. Bunun sıradan bir uyku olmadığından habersizdir. Bilinci, yüzyıllar ötesine, üç dokuz altı yılına fırlatılır. Dienach, kendini hem tanıdık, hem de tuhaf bir dünyada bulur. İleri teknoloji, çalkantılı bir geçmişin kalıntılarıyla iç içedir. üç dokuz altı yılı insanlarının onu, zaman yolculuğunu bildiğini kısa sürede öğrenir. Onu bekliyorlardı, deneyimlerini tarihlerinin hayati bir parçası olarak kaydediyorlardı. Seçimlerinin sonuçlarıyla boğuşan bir dünya keşfeder. Teknolojinin hem ilerleme hem de tehlike getirdiği bir dünya. Yolculuğu henüz bitmedi. Dienach'ın geçişi sarsıcıdır. Kendini steril, beyaz bir odada uyanırken bulur. Kafası karışık ve şaşkın bir şekilde çevresini anlamaya çalışır. Havada, tanıdık olmayan bir enerji vızıldıyor. Garip, şık ve sessiz cihazlar görüyor. Amaçları bir sır. Sesliyor, sesi zayıf ve çatallı. Kimse cevap vermiyor. Korku onu kasıp kavuruyor, soğuk ve keskin. O bir mahkum mu? Büyük bir deneyin kobay faresi mi? Gözlerini kapatıyor, bu garip rüyadan uyanmak için kendini zorluyor. Delici mavi gözlü ve sakin tavırlı bir kadın tarafından karşılanır. Kendisini koruyucu olarak tanıtır ve gelişinin beklendiğini açıklar. Birinci yüzyılda gezegeni kasıp kavuran büyük felaketi öğrenir. Bildiği dünya, kendi dünyası gitmişti. Ona insanlığın yok olmanın eşiğine geldiğini ama hayatta kaldıklarını söyler. Hatalarından ders çıkardılar, dünyalarını birlik ve bilgi temelinde yeniden inşa ettiler. üç dokuz yüz altının dünyası uluslara göre değil, kıtalara göre bölünmüştür. Kararlar tüm insanlığın iyiliği için topluca alınır. Bu gelecek, yıkımın küllerinden doğan bu ütopya, onu hem korkutuyor hem de büyülüyor. Koruyucu, onu insanlık tarihinin bulunduğu uçsuz bucaksız bir kütüphane olan bir hafıza merkezinde gezdiriyor. Holografik görüntüler gözlerinin önünde dans ediyor ve ona dönüştürülmüş bir dünya gösteriyor. Yeni teknolojilerin yükselişini, yirminci yüzyıl anlayışına meydan okuyan inanılmaz gelişmeleri görüyor. Paranın yerini alan evrensel enerji birimleri adı verilen küresel para birimini öğreniyor. Yenilenebilir enerji kaynaklarıyla çalışan, geniş kendi kendine yeten şehirlerin görüntülerini görüyor. Ne kadar çok şey görürse, bu yeni dünyadaki yerini o kadar çok sorguluyor. İlk korkusu, yerini temkinli bir merak duygusuna bırakıyor.
Bilgi birikiminin ezici bolluğu karşısında bunalan Dienach, bu yeni dünyanın dinginliğinde teselli bulur. Savaş makinelerinin sağır edici kükremeleri gitti, yerini doğayla uyum içinde çalışan teknolojinin hafif uğultusu aldı. Havası temiz, gökyüzü canlı bir mavi, kendi zamanının kirli gökyüzüyle tam bir tezat oluşturuyor. Çocukların geniş, yemyeşil parklarda oynadığını, kahkahalarının havada yankılandığını görüyor. Farklı etnik kökenlerden ve geçmişlerden gelen insanların doğal bir rahatlıkla etkileşimde bulunduğuna tanık oluyor. Ayrımcılığın ve ön yargının dehşetleri, geçmiş bir dönemin kalıntıları gibi görünüyor. Kısa bir an için, bu ütopyaya inanmaya izin veriyor. Dienach, görünüşte mükemmel olan bu toplumun derinliklerine indikçe, rahatsız edici bir tekdüzelik fark etmeye başlar. İnsanlar hoşnut olsalar da, belirli bir canlılıktan, insan olmakla ilişkilendirdiği bir bireysellik kıvılcımından yoksundurlar. Kişisel eşyaların minimum düzeyde olduğunu, paylaşılan kaynakların dünyasında gereksiz görüldüğünü öğrenir. Sanat, müzik ve edebiyat, teşvik edilmesine rağmen, bir zamanlar çok sevdiği ham duygu ve bireysellikten yoksun, katı kurallara uymaktadır. Bu ütopyanın bedelini sorgulamaya başlar. Kişisel özgürlüklerdeki sınırlamalar hakkındaki soruları, kibar ama kaçamak cevaplarla karşılanır. Görünüşte uyumlu cephenin altında yatan, dikkatlice kontrol edilen bir anlatının altında yatan bir gerilim seziyor. Her vatandaşın yirmi yaşında girdiği uyumu öğrenir. Ona bu sürecin bireylerin toplumdaki yerlerini bulmalarına, beceri ve yeteneklerinin daha büyük iyilik için kullanılmasını sağladığı söylenir. Ancak muhalif fısıltılar kulaklarına ulaşıyor. Uyuma direnenlerin, kendi yollarını seçme özgürlüğü özlemi çekenlerin söylentileri. Büyüyen bir huzursuzluk onu rahatsız ediyor. Dienach, şimdi hayranlık ve endişenin bir karışımıyla dolu sorularıyla koruyucuyu arar. Endişelerini, bireysellik eksikliği hakkındaki gözlemlerini, karşılaştığı muhalefet fısıltılarını dile getiriyor. Koruyucu sabırla dinliyor, ifadesi okunamıyor. Barışı ve istikrarı sağlayan seçtikleri yolun bir bedeli olduğunu kabul ediyor. Geçmişin dehşetlerinin, savaşların, çevresel yıkımın onları zor seçimler yapmaya zorladığını açıklıyor.
üç bin dokuz yüz altının dünyası mükemmel değil. Ancak daha önce gelen kaos ve ıstıraptan çok daha büyük bir gelişme olduğunu savunuyor. Konuşmaları Dienach'ı cevapsız daha fazla soruyla baş başa bırakıyor. Büyüyen bir huzursuzluk duygusuyla boğuşan Dienach, kendini hafıza merkezine çekilirken bulur. Saatlerce tarihsel kayıtları inceleyerek, geçmişin bu oldukça yapılandırılmış şimdiye götüren ipliklerini takip ediyor. Büyük felakete yol açan olayları, göz ardı edilen uyarı işaretlerini, insanlığı uçuruma sürükleyen bencil arzuları inceliyor. Kendi zamanının yansımalarını, ilerleme, güç ve açgözlülük adına ekilen yıkım tohumlarını görüyor. Yapay zekanın yükselişini, nihayetinde geri tepen amansız teknolojik ilerleme arayışını görüyor. Ekosistemlerin çöküşüne, doğal kaynakların tükenmesine, geriye kalanlar için umutsuz mücadeleye tanık oluyor. Derin bir sorumluluk duygusu, omuzlarına çöken ağır bir yük hissediyor. Onları uyarmanın, alınan dersleri hatırlatmanın bir yolunu bulması gerektiğini biliyor. Dienach, alçak sesle fısıldanan, yasak bölge olarak bilinen bir yer olduğunu öğrenir. Küresel Konsey'in teknolojik gelişmelerinden etkilenmeyen, dışlanmışların sığındığı söylenen geniş, keşfedilmemiş bir bölgedir. Gerçek arayışı ve gerçek bir insan bağlantısı özlemiyle hareket eden Dienach, bu gizli topluluğu bulmaya kararlıdır. Küresel Konsey'in güvenlik endişelerini ve doğanın hassas dengesini koruma ihtiyacını gerekçe göstererek bu bölgeye erişimi kısıtladığını keşfeder. Bununla birlikte Dienach, insanların alternatif bir yaşam biçimine maruz kalmaları durumunda neyin ortaya çıkabileceğinden korkan, daha karanlık bir sebepten şüpheleniyor. Bilgi arıyor. Hafıza merkezinin gizli arşivlerinde alışverişilen parçalanmış haritaları ve şifreli mesajları bir araya getiriyor. Zamanının ötesindeki adam Dienach, beklenmedik bir umut ışığı haline gelir. Hafıza merkezinden topladığı bilgilerle donanmış olan Dienach ve artan bir aciliyet duygusuyla beslenen Dienach, yolculuğuna hazırlanır. Bu yolculuk, onun için sadece bir görev değil, aynı zamanda bir varoluş meselesidir. Risklerin çok büyük olduğunu biliyor. Her adımında karşılaşabileceği tehlikeleri ve bu tehlikelerin sonuçlarını düşünmek zorunda.
Küresel Konsey, yardımsever cephesine rağmen gelişmiş gözetim teknolojisine sahip. Bu teknoloji, her hareketi izleyebilir ve en ufak bir hatayı bile affetmez ve otoritesine meydan okumaya cesaret eden herkesi yakalamakta tereddüt etmeyecektir. Bu yüzden Dayanak, her adımını dikkatle planlamak zorunda. Yüzleri korku ve hayranlığın karışımıyla dolu yeni dostlarına veda ediyor. Bu veda, onun için duygusal bir an, çünkü bu insanlar ona inandı ve destek oldu. Ona sunabilecekleri çok az yardımı sağlıyorlar. Termal sensörlerden kaçmak için modifiye edilmiş giysiler, arazinin ilkel bir haritası ve kodlanmış bir iletişim cihazı. Bu cihaz, onun dış dünyayla bağlantısını sürdürmesini sağlayacak. Şehir sınırlarının dışına adım attığında kontrollü enerjinin tanıdık uğultusu, rahatsız edici bir sessizliğe dönüşüyor. Hava burada farklı hissediliyor. Hışırdayan yaprakların ve görünmeyen böceklerin cıvıltısının sesiyle canlanıyor. Yasak bölgeye yaptığı yolculuk sadece gerçeği ortaya çıkarmakla ilgili değil, insan olmanın özünü geri almakla ilgilidir. Bu yolculuk, onun için bir keşif ve aynı zamanda bir kurtuluş yolculuğudur. Her adımında, doğanın sesleri ona eşlik ediyor ve bu sesler ona cesaret veriyor. Yasak bölgeye yaptığı yolculuk sadece gerçeği ortaya çıkarmakla ilgili değil, insan olmanın özünü geri almakla ilgilidir. Bu yolculuk, onun için bir keşif ve aynı zamanda bir kurtuluş yolculuğudur. Bu yolculuk, onun için bir keşif ve aynı zamanda bir kurtuluş yolculuğudur. Dienach, yasak bölgeye doğru yola koyulur. Günlerce yürür, etrafını yemyeşil bitki örtüsü sarar. Kontrollü şehrin bunaltıcı sessizliği gitti. Yerini bir doğa senfonisi aldı. Yıldızlara göre yol alıyor. Hareketleri müttefiklerinin sağladığı kaba harita tarafından yönlendiriliyor. Arazi tehlikeli. Dik kayalıklara tırmanıyor ve azgın nehirlerden geçiyor. Sonsuzluk gibi gelen bir süre içinde ilk kez açık gökyüzünün altında uyuyor. Tehlike her köşede gizleniyor. Yırtıcılar onu takip ediyor. Küresel konsey dronlarının tehdidi havada ağır bir şekilde asılı duruyor. Daha fazlasına olan inancıyla, insanlığın kendi ruhunun değerini unutmadığı bir gelecek umuduyla ileriye doğru itiliyor. Attığı her adım bir zafer, her gün doğumu onun sarsılmaz kararlılığının bir kanıtı.
Dışlanmışları bulma umuduna sarılıyor. Onların varlığının herhangi bir işaretini arıyor. İkinci bölüm. Karşılaşma. Dienach tökezleyerek bir açıklığa çıkar. Yorgun ve bitkin, her adımında daha da zorlanıyor. Ormanın derinliklerinde kaybolmuş gibi hissediyor. Ortasında yıpranmış bir ahşap kabin duruyor. Bacasından dumanlar yükseliyor. Bu, uzun zamandır aradığı yer olabilir mi? İçinde bir umut ışığı yanıyor. İçinden bir umut dalgası geçiyor. Bu olabilir mi? Sonunda onları bulabilmiş miydi? Kalbi hızla çarpıyor. Heyecan ve korku birbirine karışıyor. Yanında taşıdığı, geçmiş bir dönemin kalıntısı olan silahının yakınında, eli havada temkinli bir şekilde yaklaşıyor. Her an bir tehlike çıkabilir. Küresel Konsey'in bu bölgeyi izlediğini biliyor. Her hareketi dikkatle izleniyor olabilir. Bu yüzden her adımını dikkatle atıyor. Herhangi bir müdahaleye müsamaha göstermeyecekler. Güvenlik önlemleri çok sıkı ve acımasız. Günlerdir kullanılmamaktan kısılmış sesiyle sesleniyor. Umutsuzca bir yanıt bekliyor. Merhaba, orada kimse var mı? Sesi yankılanıyor, ormanın derinliklerinde kayboluyor. Havada bir anlık bir sessizlik çöküyor. Doğa, sanki onun çağrısını dinliyor. Sonra kabinden bir figür beliriyor. Bir kadın. Gözleri dikkatle Dienach'a bakıyor. Gözleri keskin, yüzü doğa olaylarıyla yıpranmış, kıyafetleri sade ve kullanışlı. Hayatta kalma mücadelesinin izleri yüzünde belirgin. Şüpheyle ona bakıyor, eli kabaca yapılmış bir bıçağın kabzasında duruyor. Her an saldırıya geçebilir. Sen kimsin diye soruyor, sesi alçak ve kararlı. Seni evimize getiren nedir? Gözleri Dienach'ın her hareketini izliyor. Dienach, nasıl cevap vereceğinden emin değil. Tereddüt ediyor. Doğru kelimeleri bulmak zorunda. Sözlerini dikkatlice seçmesi gerektiğini biliyor. Yanlış bir kelime, her şeyi mahvedebilir. Yanlış bir hareket, kurmayı umduğu kırılgan güveni paramparça edebilir. Dikkatle hareket ediyor. Benim adım Dienach, diyor, sesi zar zor bir fısıltı. Sesinin titremesini engellemeye çalışıyor. Sizi bulmak için çok yol kat ettim. Yardımınıza ihtiyacım var. Gözlerinde çaresizlik ve umut var. Kadın bir an için onu inceliyor, ifadesi okunamıyor, düşünceli bir şekilde bakıyor. Sonra onu takip etmesi için işaret ediyor. Gel, diyor. Gel, diyor sesi biraz yumuşayarak, söyleyeceklerini dinleyeceğiz. Ama uyarıyorum yabancı, herkes güvenilir değildir. Bu ormanlarda dolaşan herkes göründüğü gibi değildir. Dikkatli olmalısın. Birinci bölüm, ötesine bir bakış.
Dienach kulübeye adım atıyor. Kadın arkasından kapıyı kapatıyor. Kendini başkalarıyla çevrili buluyor. Bu insanlar, onun için tamamen yabancı ama bir yandan da tanıdık bir sıcaklık yayıyorlar. Yüzleri yıpranmış ama kibar, kendi şartlarına göre yaşanmış bir hayatı yansıtıyor. Her kırışıklık, her çizgi, yaşanmış yılların ve deneyimlerin birer kanıtı gibi. Onlar dışlanmışlar, unutulmuş bir gerçeğin koruyucuları. Toplumun kenarına itilmiş ama kendi içlerinde güçlü bir bağ kurmuşlar. Onu, uzak bir zamandan gelen bir yabancıyı, temkinli bir merakla karşılıyorlar. Her biri, onun hikayesini ve getirdiği bilgeliği merak ediyor. Ona yiyecek ve barınak teklif ediyorlar. Minnettarlıkla kabul ediyor. Bu basit jestler, insanlığın en temel değerlerini yansıtıyor. Ruhunu kaybetmek üzere olan bir dünyada değerli bir şey, bir insanlık kıvılcımı bulduğunu biliyor. Hikayesini paylaşıyor. Zaman yolculuğu. Geçmişin ve geleceğin kesiştiği noktada anlatılmamış hikayeler ortaya çıkıyor. Hem ütopik hem de rahatsız edici bir dünya olan kendi dünyalarındaki deneyimleri. Bu dünya, teknolojinin ve insan ruhunun çatıştığı bir yer. Dikkatle dinliyorlar. Yüzleri hüzün ve anlayışın bir karışımıyla çizilmiş. Her biri kendi hayatlarından bir parça buluyor bu hikayede. Küresel Konsey'in tasarımındaki kusurları gördüler. Bu kusurlar, insanlığın geleceğini tehdit eden büyük tehlikeler barındırıyor. İnsan ruhu için olmazsa olmaz olduğuna inandıkları değerleri koruyarak ayrı yaşamayı seçtiler. Bu değerler, onların kimliklerinin ve varlıklarının temelini oluşturuyor. Dienach'ın hikayesi, uçurumun eşiğindeki bir geleceğe ürkütücü bir bakış, sert bir uyarı görevi görüyor. Bu uyarı, sadece onların değil, tüm insanlığın kaderini etkileyebilir. Unutulmuş bir geçmişin bekçileri olan dışlanmışlar, daha iyi bir geleceğin anahtarını ellerinde tutabilirler. Bu anahtarlar, geçmişin bilgeliği ve geleceğin umutlarıyla dolu. Ama küresel konseyin amansız kontrol arayışından kurtulabilirler mi? Bu mücadele, onların varoluşlarının en büyük sınavı olacak. Ve zamanının ötesindeki adam Dienach, kaderle çarpışma rotasındaki iki dünya arasında bir köprü kurmanın bir yolunu bulabilir mi? Bu köprü, geçmişin ve geleceğin birleştiği noktada insanlığın kaderini belirleyecek.
Yasal uyarı, bir Amazon ve diğer ortaklık programlarının üyesi olarak size herhangi bir ek ücret ödemeden uygun satın alımlardan kazanç elde ederim. Bunun gibi videolar mı yapmak istiyorsunuz? Metni saniyeler içinde çarpıcı videolara dönüştürün. Ücretsiz A I edinin ve yaratıcı potansiyelinizi ortaya çıkarın. Benimkinden daha iyi videolar bile oluşturabilirsiniz. Editör gerekmez. Cevaplar, zamanın sisleri arasında, bu olağanüstü yolculuğun anlatılmamış bölümlerinde bekliyor. Her adım, yeni bir keşif, her keşif, yeni bir umut.